Hayırlı günler. Toprağın Huzuru sayfası takipçilerimiz. Bugün size bazı çiçeklerin tohumu nasıl alınır onu göstereceğim. İşte kozmos çiçeğimiz. Rengarenk kozmos çiçekleri. Şöyle renklerini göstereyim size. Bugün o kadar sıcak bir hava var ki. Şöyle. İşte gördüğünüz gibi kozmos çiçekleri tohumunu açmış sıcaktan da. Hem video çekip hem tohum toplamak çok zor. Ama elimden geldiği kadar size göstermeye çalışacağım. İşte gördüğünüz gibi şöyle. Bu ortasındaki zaten açıyor kendini tohumlar kuruduğu zaman. Burada güzel çiçeklerimiz var. Onları da göstereyim size. Yıldız çiçeği bunlar. Bunlar patatesten oluşuyor. İlkbaharda satıştaydı, şu anda değil. Şurada petunyalarımız var. Medine çiçekleri, şeker çiçeğimiz. Kadife çiçeğimiz, latin çiçeğimiz var orada. Şimdi biraz daha kozmos çiçeği tohumu toplayalım. Diğer çiçeklerden de nasıl tohum alındığını göstereceğim size. Burada pembe yoncamız var. Pembe yonca soğanları ilkbaharda yine satışta. İlkbaharda çok güzel oldu. Pembe yoncayı geçenlerde biçtim tamamen. Yeniden canlandılar. Gördüğünüz gibi.
Bu kozmos çiçeği tohumları. Hepsi sayfamızda, Instagram sayfamızda satışta tohumlarımız. Kusura bakmayın, bazen konuşmakta zorlanıyorum. Çok sıcak çünkü. Şimdi şöyle Latin çiçeğimizin tohumu var mı bakalım. Evet, burada bir tane var. İşte Latin çiçeğimizin tohumu. Latin çiçeği tohumunu genelde sonbaharda dökmeye başlıyor. Latin çiçeği ayrıca çiçeği ve yaprağı yenilebilir bir tür. Şunlar kuruyacak burada. Tohumlar var. Kuruyacaklar. İşte şurada mesela göstereyim size. Bu tohum kuruyacak. Burada vapur dumanı var. Henüz daha tohumları kurumadı. Şeker çiçeklerimiz, bu da tamamen kurumaya başlayacak. Kuruduktan sonra tohumu budur arkadaşlar bunun. İçinden ayrı bir şey çıkmaz. Hatta şurada bir tane kurumaya başlamış, göstereyim size. İşte bu. Böyle biraz daha kuruyacak. Şöyle. Biraz daha kuruduktan sonra onlar da toplanacak. Şimdi kadife çiçeği tohumları bu şekilde. Kuruyunca bu şekilde topluyoruz arkadaşlar. Kadife çiçeğinin tohumları. Böyle. Dalında kuruyacak. Tamamen kuruyacak. Şöyle. Güneşten kamerayı zor görüyorum. O yüzden kadife çiçeği mutlaka bahçenizde olması gereken bir çiçek bence. Çok güzel. Ben çok seviyorum kokusunu, kendisini, görüntüsünü. Şöyle. Kadife çiçeklerinin tohumu da böyle bu şekilde alınıyor. Şöyle gördüğünüz gibi kuruyacak. Bu şekilde tamamen kuruyacak. Kuruduktan sonra bunları açıyorsunuz. İlkbaharda bu tohumları ekiyorsunuz. Çok bakım istemiyor zaten. Kendiliğinden çıkıyor. Sebzelerinizin yanlarına, çiçeklerinizin yanlarına dikebilirsiniz. Arı çekme özelliği var. Bunun ayrıca yenilebilir bir tür. Neresi yeniyor? Sadece şu üst kısmı. Bunu böyle kesiyorsunuz. Üst tarafını kullanıyorsunuz. Baharat aroması var. İçinde değişik bir tat var. Reçel yaptım ben bu çiçekten. Sirke yaptım. Şifası ayrı güzel. Şimdi başka şöyle bahçeyi bir dolanalım. Burada daha önce gürzek fasulye ekmiştim. O var.
Zinnia tohumlarını göstereyim size bir de. Evet. Şimdi zinnialarımız kirli hanım çiçeği. İyice kuruyacak. Şu şekilde. Bu şekilde toplayacaksınız. Bunlar tohumdur arkadaşlar. Şöyle etrafını temizliyoruz. Bunlar tohum. Bu şekilde iyice kuruyacak dalında. Mesela şöyle yeni kuruyor bunlar. Az daha kuruması lazım. Hepsinin tohumunu karıştırdığınızda renk renk çıkıyor zaten. Çok güzel bu çiçek. Ben çok seviyorum görüntüsünü. Bahçenize ayrı bir renk, huzur veriyor sanki. Çiçeklerin hepsinin dili farklı. Burada bir çiçeğimiz daha var. Bu Hint yağı bitkisi. Şöyle kocaman bir ağaç gibi oluyor. Hint yağı bitkisinin tohumları da şöyle. Bunlar da kuruyacak. Şurada mesela kuruları var. Şöyle şu şekilde. Onda tohumları kuruyacak ama Hint yağı bitkisinin tohumu zehirli. Bu yüzden çocukların ulaşamayacağı yerde saklamanızı tavsiye ederim. Kesinlikle yutmayınız. Yutulduğu takdirde zehirli. Hint yağı bitkisinden Hint yağı çıkarılıyor ama bu çok zor bir işlem. O yüzden sadece ben görsel amaçlı kullanıyorum. Ve bahçemize verdiği bu güzellik de benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle. Abone olmayı unutmayın YouTube kanalıma. Daha çok videolar çekmek istiyorum ama inşallah fırsat bulursam. Abone olursanız ve desteğinizi esirgemezseniz benim için çok iyi olur. İnşallah memnun kalacağınız videolar çekebilirim. İnşallah da hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.